Hoş geldiniz kanalıma. Bugün torunum Cemre ile beraber kurabiye yapacağız. Kurabiyelerimizin malzemelerini dizdik beraber. Sayalım bakın kurabiyelerin malzemelerini. Bir paket yumurta, pudra şekeri, yumurtanın akı, şeker, kabartma tozu, vanilin, kabartma tozu, fındık,
margarin, vanilin, kabartma tozu, bir de fındıklı cevizli bir şey.
Fındık, <laughs> fındık. Çektik onu robotla. Şimdi başlayalım bakalım malzemelerimizi koymaya ve yoğurmaya. Hadi bakalım yumurtanı. Bir tane yumurta kıralım. Torunum yapacak bu sefer. Evet. Teşekkür ederim. Al. Heh, tamam. Şimdi pudra şekerini koyalım bakayım.
Şu koymadık.
Ha, onu da koyacağız. Onu koy bakayım. Koy koy koy. Yavaş koy. Yüksekte koyuyorsun. Şimdi de yağı koyalım. Margarini. Ben yardım edeyim mi? Ha. Oda sıcaklığında margarin. Evet. Bunu ben böyle alayım. Şurada şeyler var bunun.
Şu.
Şu kabartma tozuyla şey vanilya. Evet, onu da katalım içine. Hadi bakalım. Şunu açayım mı? Yardım edeyim mi?
Ama ben dökeceğim.
Tamam, sen dök. Evet, bu şekil. Bastıralım, gitme. Bak. Gitme. Tamam, yeter. Hadi onu da. Tamam. Aferin. Hadi. Bunu güzelce kızım iyi bir yoğuracak şimdi. Hadi bakalım yoğur. Tabii tabii yoğur yoğur hadi hadi. Hadi iyi bir yoğuracak kızım. Torunum Cemre. Beraber yardımcım benim. Biz Antep'teyiz. Torunumla beraber duruyoruz şimdilik. Bu şekil yoğuracak kızım. Güzelce özleşinceye kadar yoğuracak. Evet, yoğuralım. Taraftan bassın.
Hı. Şimdi torunum yoğurdu güzelce. Şimdi ununu bırakıyorum. 3,5 bardak un konuyor. Güzelce bunu böyle yoğuracak. İyice yavaş yavaş ilave yapacağım. Torunumla beraber yoğuruyoruz. Ben tutayım şöyle. Yedir bakayım, iyidir.
3 çok olmaz mı?
Yok, olmaz. Şöyle ben bunu ayarlıyorum çünkü öbür klasik su bardağıyla 3,5 bardak un. Hı. Evet. Dur bakalım. Yürü, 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 yürü. Evet. Kenarlarını da toparla. Toparla, toparla, toparla. Tamam. Dur abi.
Başladı.
Evet. Güzelce yoğurdu torunum. Hadi bak şöyle alalım.
Mama süt baba.
Şey yapalım.
Mama sütü.
Şöyle yapalım. Yuvarlasın. Aklına batır. Hadi al şöyle yuvarla.
Mama sütü yapacağım.
Sen bana ver, ben yapayım.
Tamam.
Al sen koy orada.
Sen de mi? Bu da torunum. Bu da Bilge. Çok tatlı Bilge. Aha şöyle yapacağız. Bak şimdi dur. Şöyle. Şeker katılıyor. Ve karıştırılıyor.
Ben karıştırabilir miyim?
Hadi karıştır. Hı.
Şeker.
Hı. Evet. O. Arkamda da bir torunum var. Tamam. Şöyle yapıyoruz değil mi? Onun içine batırıyoruz. Sonra da şöyle batırıp tekrardan tepsiye.
Babaanne böyle değil mi?
Hı hı. Koy bakayım oraya. Hadi şuraya koy. Öyle değil. İçine at. İçine at.
Ama babaanne
İçine. İçine at. Cemre içine at. Onu öyle yapamazsın. Daha şöyle yapacaksın. Bak al geri. Ha, şuraya batır.
ben yapacağım, tamam mı?
Tamam al al. Şuraya batır, şuraya koy. Hadi. Hadi kızım.
Bilge'ye de bir şey verin, o da yapsın.
Tamam. Ha. Ha, verdik ona. Hadi al.
Sen buraya koy, ben yapayım.
Tamam.
Aferin Bilge.
Ha. Ha. Al al oraya batır.
Ay ne güzel yaptı.
Ha, böyle devam ediyor. Birazını böyle yapacağız. Birazını da kakaolu yapacağız. Sonra kakao dökeceğiz. Al hadi. Hadi onu al. Ona batır. Oradan buraya. Evet.
Aferin.
Evet, bu da benim torunum. Adı Bilge. <laughs> Bunlarla yapıyoruz yemeği falan hep. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cemre bir şey daha link mi ne diyor bir şey diyorum, tamam onu like atmayı unutmayın.
Like.
Ben bilmiyordum. Torunum söyledi.
Bilge ne yaptın?
Babaanne sen bilmiyorsun diyor.
Bir daha verin Bilge'ye.
Evet al.
Abi koş.
Aa. Hı.
Olmamış.
Hadi bakayım. Ha.
Olmaz.
Ha.
Burası patlamış.
Hepsini evet. Hadi al şunu da yap.
Bilge.
Parmağın tam şuraya gel. Gelecek şekilde şuradan.
Bitirdik. Kakao koyduk yarısını hamurun. Onu da kakaolu yaptık. Ve Hindistan cevizi de yaptık. Üzerine koyduk. Torunum yaptı ve bitirdi. Eline sağlık. Güzel görünüyor. Şimdi pişmeye gidiyor bu da. Güzelce pişmeye götürüyoruz değil mi? Olanımızı da şöyle üzerlerine atalım bakın. Kendi çünkü biraz batıramadı. Şöyle. Benim kızımın eline sağlık kızım. Şimdi pişmeye gidiyor fırına. Pişmiş. Onu alıyoruz. Kurabiyemiz pişmiş. Çok da güzel görünüyor. Yere koyalım da soğusun biraz. Sonra da servis tabağımıza alalım. Evet. Soğumasını bekliyoruz. Kurabiyemiz pişti ve soğudu. Alıyoruz tabağımıza, servis tabağımıza, şöyle sunumluk tabağımıza. Evet. Şu da Hindistan cevizli. Onu da alalım.
Ne? Sen ne yaptın sen?
Çok güzel görünüyor. Torunumla beraber yaptık. Torunum yoğurdu. Emeği çok torunumun. Hadi bakın söyle bakalım.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Benim yardımcım kim? Vurma ablası, vurma. Torunum Cemre bir şeyler söylemek istiyor.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Benim yardımcım Cemre. Ben bilmiyorum. Kızım bana yardım ediyor. Abone olmanızı istiyoruz. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmanızı isteriz.
Şeyi de göstereceğim. Tamam.
Şöyle tut bakayım. Heh. Görset. Kanalımıza abone olun. Sen de söyle.
Kanalımıza abone olun.
Hızlı söyle ama. Ali Çağan güzel söylüyor. Sen sesin çıkmıyor. Tamam.
Sen hangi